Şimdi benimle beraber Kadıköy'e geliyorsunuz. O yüzden hazırlanalım. Öncelikle söyleyeyim size, Kadıköy'de vlog çekmeye çalışacağım. Şimdi hazırlanalım. Önce saçımızı taramak olmak hemen tarayalım. Saçımı taradım, bence gayet güzel. Şimdi giyinelim. Altında böyle bir taytım var, kot gibi duran. Bunu çok seviyorum ve bunu denedim. Çünkü hava sıcaklıkları hani çok böyle soğuk ya. O yüzden bence bu güzel olan bir deneyip geliyorum. Şimdi taytım bu şekilde oldu. Bence gayet güzel oldu bu şekilde. Şimdi üstüme geçelim. Şimdi dediğim gibi hava böyle ortalama derece olduğu için böyle bir sivitim var. Bunu yurt dışından almıştım. Bence gayet tatlı duruyor. Şimdi bunu giyeceğim. Ama hava sıcak olduğu için de sıcaklarsam diye şöyle kısa kollu bir tişört giyeceğim. Hani dükkanlar falan dolaşırken hani bundan sıcaklarsam çıkarım. Garanti olsun diye bir de bunu giyeceğim. O zaman giyip geliyorum. Şimdi tişört bu şekilde oldu. Bence tatlı durdu. Şimdi hemen siviti giyelim. Bakalım nasıl duracak. Sivit de giydim. Bence gayet güzel durdu. Şimdi takılara geçelim. En çok kullandığım ve en sevdiğim takıları koymak için böyle bir kutu almıştım. Bakın. Şimdi buradan bir şeyler seçelim. Şimdi seçtiğim takılara geliyorum. Şöyle bir kolye seçtim. Bunu çok seviyorum. Bakın. Böyle. Bunu takacağım önce ben. Taktım. Bu da böyle oldu. Şimdi sıra bileklikte. Böyle bir bileklik takacağım. Çok tatlı. Böyle kendi yaptığım bir bileklik var. İşte de baş harfi D yazıyor. Bir de şöyle doğal taş aşığı biri olduğum için şöyle bir ametist takalım hemen. Şimdi bilekliklerimi taktım. Bu şekilde oldu. Ametist de burada. Çok gözüküyor. Bu şekilde. Ben çok yüzük insanı olmadığım için bir tane takacağım. Ya da bu böyle tatlı mor bir yüzüğü. Onu da bu şekilde işaret parmağıma taktım. Ve bu kadardı. Görüşürüz izlediğiniz için. Bye.